Şubat ayında dikim yapıldı. Mayıs itibariyle hasadımıza girildi. 1,5 aydır da yaklaşık olarak 1,5 aydır hasat yapıyoruz. Yaptığımız hasatları çoğunlukla ihracat olarak yurt dışına gönderiyoruz. Ukrayna pazarımız açıldı. İlk defa bu sezon Ukrayna'ya ürün göndereceğiz. Ukrayna'dan talep şu anda savaş yoğunluğundan dolayı fazladır. Genel olarak ihtiyaçlar da fazla olduğu için fazla ürün gönderiyoruz. Domatesteki verimlilik dekara 60 ton olarak üretim yapmaktayız. Yaklaşık olarak 60 dönümümüz var. Yıllık üretimimiz 3000 ton.
Son zamanlar Ukrayna pazarımız açılmıştır. Ukrayna'ya dış ticaret uzmanımız tarafından belirtilen kurallara uygun olarak ürünlerimizi hazırlamaktayız. Ukrayna haricinde Moldova'ya gönderiyoruz, Sırbistan'a gönderiyoruz, Bulgaristan'a gönderiyoruz, Hollanda'ya gönderiyoruz. Hollanda'da son zamanlar bizden domates almaktadır. Genel olarak sevkiyatlarımız zincir marketler, iç piyasada zincir marketlere ağırlık veriliyor. Hani ülkenin çeşitli illerine domates sevkiyatlarımız gerçekleşiyor. Daha çok ihracata da önem veriyoruz. İhracat kapasitemiz de iç piyasa kadar vardır.